Arkadaşlar iyi günler, herkese merhaba. Ee, geldik aralığımızdayız yine. Ee, bu e, ana aralığımız, yani e, en çok kovanlarımızın olduğu yer. Ee, şimdi e, buradaki bugünkü uygulamamız arkadaşlar, e, arılarımızın e, boşalan kek poşetlerini alacağız. Daha sonra e, arılarımızın durumuna bakacağız, genel durumunu bir. Ve daha sonra da e, bununla alakalı e, arılarımızı daha iyi nasıl hızlı geliştiririz. E, baharda, e, bahar öncesi yani bakımlarımızı e, nasıl yapmamız gerekiyor. Daha sonra ana arıları kovanların içerisinde ana arıları mevcut mu? E, bunlardan e, herhangi bir problem yaşayan var mı? E, şimdi e, sabahtan ben geldim arkadaşlar. E, saat on iki gibi, on bir gibi geldim ve e, burada e, kovanlarımıza bakmaya başladım. E, şöyle göstereyim ben. Boş kek poşetlerini e, çıkardım arkadaşlar arılardan. Şimdi e, bunların yerine Allah izin verirse yenisini e, getireceğiz. E, bir sefer daha kek vermeyi düşünüyorum arıya. Muhtemelen onu da yarın gelir, yarın veririm. Çünkü hava üç gün güzel. üç günün sonunda e, nasıl olacak havayı bilmiyorum artık. O yüzden e, bu iyi havaları değerlendirmemiz lazım. Arılarımızın aç durmaması için. Şimdi onlardan devam edelim bakalım, e, arılarımızın durumu nasıl. Hadi geçelim. Arkadaşlar diğer e, kovanlarımızın e, baktığım kovanlarda üç çıta arılarımız var. E, beş çıta arılarımız var. dört çıta arılar var. Yani kovanlar karışık. O yüzden hepsi e, aynı değil kovanlarımızın. E, tabi bunlar e, kış çıkışına göre, duruma göre bunları eşitleyeceğiz kovanları. E, durumları iyi olmayanları boşaltacağız. E, keki bitirmiş arkadaşlar arıları verdim. Yaklaşık bir ay e, kırk gün, kırk gün falan oldu vereli bu kekleri arıya. E, şimdi bu arılarımızın e, besin durumuna bakıp e, tekrar bir kek daha vereceğiz. E, baştaki petekte e, bal yok arkadaşlar. Yani e, açık da yok, kapalı da yok. Zaten çok arı da yok onda. O boş bir petek. E, şu bizim için öncelikli olan. Şöyle içerisinde açık e, balları var arkadaşlar. Görünüyor, ışıldıyor içerisinde. E, arı durumu da gayet güzel. Arılar kışın ortasında olduğumuz için saldırıyorlar arkadaşlar biraz. Şöyle e, yavru durumu arımızın bu şekilde arkadaşlar. Hala daha yavruyu kesmedi arı. O yüzden arıyla tam anlamıyla bir varroa mücadelesi şu anda yapamıyorum. Yani e, mutlaka yine içerisinde varroa kalacak arı.
Ama onu bir şekilde halledeceğiz Allah izin verirse. Şöyle arı yavru atımı hala devam ediyor. İçerisinde günlük sirkeler var. Kamerada ne derece görünüyor iyi de onu bilemiyorum ama yani içerisinde hala günlük sirkeleri var arının. Günlük sirkeye devam ediyor arımız. Bal durumu birkaç hafta daha götürür arımızı. Ama mutlaka bu arıları beslememiz gerekiyor. Kışın arının iyi bir şekilde çıkabilmesi için besinin olması lazım. Arı bu yıl diğer videomuzda söylediğim gibi bu yıl arılar uyumadı arkadaşlar. Uyumadığı için bizim burada çok soğuk yok. Hava hala bugün Ocak yirmi iki yirmi üç o aralarda, yani daha hala on sekiz derece on dokuz derece e, meteorolojinin söyledi ama e, hava genel anlamda şu anda hissedilen e, yirmi yirmi beş derece arasında herhalde, yani çok çok sıcak çünkü hava şu anda e, bu havada bile terliyorum. O yüzden e, böyle havalarda arımıza bakalım ve e, arıların e, açlık durumunu kontrol edelim arkadaşlar. Arıda e, çok fazla kovan olması değil, arınızın güçlü olması önemli olan. O yüzden e, şimdi bizim elimizde e, bir sürü kovan var. Üçer çıtalı, dörder çıtalı. E, bunun bilincindeyim aslında. Yani bu kovanların güçlü olması lazım ve baharı bizim güçlü çıkmamız lazım. E, ama ana arılarımın e, zayıf olan kovanların birçok ana arısının e, yumurta atımını gördüm. E, kovanın e, şey saldırganlık durumu iyi. O yüzden e, şundan dolayısıyla sıkıntımız var. Bu arı baldan çıktığı için e, bu arılar ondan düşük yani. Baldan çıktığında arı mevcutunu zaten kaybetti. İki ay yaklaşık e, ne zaman diyeyim ben size? Eylül ortası gibi bala girdi. Kasım başında bu arı zaten baldan çıktı. O iki ay boyunca zaten kovanın peteklerinde neredeyse yumurta atmadı ana arı ve kovanın içerisinde kalan arılar. Siz kendiniz de biliyorsunuz bu kovanların içerisi önceden tam doluydu ve katta doluydu arılar. Yani o halde arılar, yani o kattaki o dolu arılardan birlikte dört çıtaya beş çıtaya düşenler oldu. O yüzden bu arıların e, durumu arkadaşlar e, ondan bu kadar düşük bu yıl ve e, bu ana arıları o yüzden toplamıyorum. Ve siz ama sabit arıcılık yapıyorsanız, bir yerde sabit duruyorsanız bu arıyı e, sizin arınız bu kadar iki çıtaya, üç çıtaya veya bir çıtaya düşüyorsa o ana arıda problem vardır arkadaşlar. Ona dikkat edin yani. Ama siz arıyı gezdiriyorsanız, yani bala girmişsiniz, bal almışsınız. Yani bal arı orantılı. Yani e, balı alıyorsunuz ama arınızı kaybediyorsunuz. Öyle düşünün yani. Bu e, şeyde e, bizim salgı balında, çam balında olsun, sedir balında olsun mevzumuz bu şekilde arkadaşlar. O yüzden e, yani bu konuya dikkat edin. E, bu konu önemli. E, ve arınız eğer ki zayıfsa, böyle üçer çıtaysa arılarınız, e, ondan sonra ikişer çıtaysa, düştüyse bu arıları yan yana kovanlar muhtemelen e, yakın olmuyor genelde, yani bende yakın olmuyor. Bir burada oluyor, bir diğer e, sehpanın üzerinde, partinin üzerinde, ortasında bir kovanda oluyor. Yani bu, bu durumlarda e, bakın hangisi daha verimliyse ana arı, hangisinden daha ümitliyseniz diğerinin ana arısını öldürüp diğer kovana toplayabilirsiniz ki ben de zaten bu kovanların içerisinden yaklaşık yüzde yirmilik bir fire vermeyi düşünüyorum. Yani o yirmi tane kovanı toplayıp diğer güçlü kovanları toplamayı veya güçlü kovanların bir altındaki orta dediğim kovanlara zayıf kovanları toplayıp onları güçlendirmeyi düşünüyorum ki yani elimde e, diyelim ki otuz tane güçlü kovan var. E, bu kovan sayısını e, elliye falan çıkarayım diye düşünüyorum. Mesela böyle düşünüyorum. Hani bilmiyorum, şu anda tam olarak hesaplamadım daha kaç tane e, çok iyi kovan var, kaç tane zayıf kovan var. Bunları da zaten hesapladığımda veya bunları işaretlediğimde e, bunları da e, bunun üzerine de konuşacağız arkadaşlar. Yani o yüzden e, şimdi e, kaldığımız yerden devam edelim biz e, arılarımızın kontrolüne. E, şimdi arkadaşlar bu arılar e, yaklaşık bir ay sonra, ha bak, bu arının bal durumu çok çok müthiş güzel. Anarımız da burada arkadaşlar. Yani bu arının e, balından yana bir sıkıntı yok yani. Şubat ortası, Şubat sonuna kadar bu arı e, sıkıntı yaşamaz. Anar oraya gitti kenara, gördüm arkadaşlar. E, balı gayet güzel. Şu altlarda da bal stokları var arımızın. E, yani önemli olan arkadaşlar e, şu anda arımızın stok kontrolünü kontrol etmek, yapmak. E, Arı keki bir şekilde yiyor arkadaşlar. Yani kek konusunda da e, tereddüte düşmeyin. Yani kek koyayım mı koymayayım mı, ben arıyı balla besleyeyim, şurupla besleyeyim diyerekten kendinizi kasmanıza gerek yok. Arının üzerine verin kekini. Arı onu yavaş yavaş azar azar yiyor arkadaşlar yani. O yüzden bu konuyla ilgili korkmanıza gerek yok. Devam edelim arkadaşlar. Yani bu e, ben size e, belki çok konuşuyorum, belki de ondan sonra hani e, sizin istediğiniz şeyleri e, düşünemiyorum. Çünkü birçok e, takip eden arkadaş, izleyen arkadaşların düşünceleri farklı yani. Bir tanesi arısı yağmaya uğruyor, yağmayla alakalı videoyu, e, hani videoyu içeriğini izlemek istiyor. Kimisi arısı e, diyelim ki e, arı mesela gelişmiyor, arı neden gelişmiyor, arıyı nasıl hızlı geliştiririm diye onunla ilgili bir şeyler öğrenmek istiyor. Yani kimisi Arının ana arısı yaşlı veya ana arısıyla alakalı bir şeyleri öğrenmek istiyor. Bu yani bu herkesin e, video içerisinden beklentisi farklı. Yani benimki gelen anlamda sadece kendi yaptığım işleri burada sizlere gösterip hani bununla alakalı siz de mesela usta arıcı abilerimin, kardeşlerimin yapmış olduğu işlemler e, tabii ki e, bizden çok çok daha iyi arıya bakan insanlar vardır veya daha hızlı, güzel arıya bakan insanlar vardır. Ama biz sadece hani bildiğimiz kadarını, bildiğimiz bilgi birikimimizi, tecrübemizi olabildiğince hani ne yapabiliriz birlikte diye sadece paylaşmak, bununla birlikte işte faydalanmak yani. Yoksa başka bir çok bundan bir amacımız da yok, beklentimiz de yok. O yüzden arkadaşlar yani siz e, hangi konuda e, çok konuşabilirim, konuştuğum konuların içerisinde size yarayacak olanlarını alın, gerisini boş verin yani duymazdan gelebilirsiniz, problem yok benim için. O yüzden e, şimdi size e, konumuza yine geri dönelim ve burada ben önemli bir konu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şu e, arı beş çıtalık bir arı şu anda. Bu arımız beş çıtada. E, ama şu en öndeki petekte hiç bal yok arkadaşlar. Biraz önce gösterdim şu peteği. Şöyle hiç bal yok petekte ve bomboş bir petek. Üzerinde arı var, bekliyor. Şimdi içine bakalım bir arının. İç tarafta. Bu siyah bir petek. Ee, aslında bu yıl bu peteği kesebilirmişim. Yani bu yıl alınabilirmiş bu petek ama e, içinde iyi. Arının duruşu da güzel. E, üstünde bal da var. Ama yumurta yok bu petekte. Petekler komple doluydu ve arı e, balını yavaş yavaş tüketiyor. Ama e, hala daha çok güzel balı var. Şu sondaki petek de aynı şekilde. Onu da göstereyim size. Yani bu petekte bu arada iki çıta e, gayet güzel bir şekilde bal var daha dolu yani. Şimdi arkadaşlar şunu e, ne yapıyoruz bu arıya? Yapmamız gereken ilk önce mantığımı anlatayım. Ne yapacağım bu arıya? E, bu arının yeterince balı var. Bu dipteki e, ballı bölgelerden arı zaten uzak duruyor. Orayı ısıtamadığı, çok fazla ısıtamadığı için arı orada, orayı ısıtmaya enerji kaybetmek istemiyor. O yüzden uzak duruyor. Şimdi e, arının mevcutu iyi, fena değil. Ama şu baştaki peteğe arı yeterince basmıyor arkadaşlar. Yani izlenimce. Çünkü e, ne yapabilir arı basıyorsa bu peteğe? E, şu, şu dördüncü çıtanın üzerine tam doldurabilirdi mesela. Tam dolu olsa ha o zaman derim ki oraya geç. Ama bunun üstü yarım bu çıtanın. Yani buradan tam peteği sarması lazım ki arının içerideki yavru kuluçka sıcaklığını yüksek olup arının daha hızlı gelişmesi lazım. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Şu e, peteğin üstündeki arıyı buradan içine silkip, tamam yani şöyle bunu şu kenara kaydıracağız arkadaşlar. Bunu, bunu ne kadar duracak burada? Yani bu dursa dursa arkadaşlar burada yaklaşık bir e, yirmi gün yirmi gün falan durar yani. yirmi gün sonra bu arı zaten şu anda bu kuluçkayı yirmi yirmi beş gün durar. Kuluçkayı arı e, çevireceği, ısıtacağı için şimdi arının üstüne bir de kek vereceğiz. E, şimdi burada sarı sarı çiçekler var. Onlar da açmaya başladı. Bir de şimdi badem çiçekleri de açmaya başladı. Daha sonra arımız hemen oradan e, polen toplayıp gelip yumurtlamaya başlayacak ve kuluçka alanını çoğaltacak arkadaşlar. Tabi bu biraz da havayla alakalı da bir durum. Eğer ki hava e, sıcaklığı, e, kışın tam ortasındayız şu anda ama yani o kışı daha yaşayamadık dediğim gibi. O kışı e, Şubat ayında yaşarsak bizim arılarımızın gelişimi arkadaşlar aksayacak. O iki iki dört yani bu değişmeyecek. Yani şu sigorta arkadaşlar arının üzerinde. Özellikle kışın sert geçtiği yerlerde bakamayan arkadaşlar yani şu kek poşeti e, şey e, sigorta. Yani bunun markası önemli değil veya e, önemli değil. İsterseniz gazete kağıdına sarılayın da verin şey yani problem yok. Yeter ki arının üzerinde yiyecek bir şey olsun. O yüzden buna dikkat edin. Burada amacım illa arıya kek yedirin, onu yapın, bunu yapın değil yani. Arı bir şekilde karnını doyursun arkadaşlar. Arı aç durmasın yani. Benim düşüncem, benim şeyim o. Şunu da ballı polenli e, e, peteklerin içerisinde arının yiyeceği var ballı poleni. Az az miktarda olsa da bu e, peteğe bakalım, hemen kontrol edelim. Biraz da hızlanalım. Ana arımız burada arkadaşlar. Ana arımız var kovanın. E, arıdan e, petek sıkıştırma işlemini e, muhtemelen yapmamız gerekiyor şu anda yani. Siz de e, arınızda baktınız, gördünüz beşer altışar tutan arılarınızdan birer tane petek kıstırın arkadaşlar. Çünkü e, içerisinde bal var. Çünkü o arılar e, yani çok dağınık durduğunda size hiç faydası olmayacak. Arı ne kadar sık durarsa, sıkışık olursa birbirine o kadar arıdan e, daha çok şey alacaksınız, verim alacaksınız. O yüzden şimdi bunu silktim mesela. Şurada bal var. Şöyle açık görüyorsunuz. Polen de var. Şuraya koyuyorum arkadaşlar ben peteği. Arı bu sıcak havalarda e, zaten orada balın kokusunu aldığında ilk dışarıdakine mi gider? İlk oradaki o balı taşımaya mı yönelir? Arı ilk oradaki o balı taşımaya yöneliyor. Tabi ama hava buna yardımcı olduğunda, hava yardımcı olmadan bunu yapamaz arımız. Arkadaşlar şöyle bir şey. Upuzun video çekip yani şöyle göstereyim size. Şu e, kovanlar bitinceye kadar size hepsine tek tek e, arımızın nasıl bakıyoruz, ne yapıyoruz bununla alakalı e, videoyu anlatmak isterim ama yani bu, bu videoda bir saati geçer. Onun için bu videonun düzenlemesi benim için bir ölüm. Sizin için e, bunu izlerken sıkılmanız ayrı bir dert e, şey dediğiniz gibi yani sizin için e, zaman kaybı. O yüzden e, şeylerin hepsini, arıların hepsini videosunu çekip göstermeyeceğim. E, şöyle şu peteğe bakın arkadaşlar. Şöyle şurada yumurta da var. Anarımız da burada. Gösterelim hemen. Şimdi konuyu anlatalım. Ne olduğunu konumuzun.
Şimdi arkadaşlar bu arı e, dağınık. Yine dağınık yani. Anlatmak istediğim basitçe konu bu, dağınık yani arı. Bu dağınık olan arıları ya kesinlikle bakın beş tane ama iki tane çıtada toplasanız bir çıta anca arı gelecek. Yani şunu silkiyorsunuz hemen şöyle şu kenara yapıştırıyorsunuz. Bunu neden kenara koyuyorum? Neden toplamıyorum petekleri? Bu petekleri toplasam şimdi ben yine getireceğim arkadaşlar arıya. Tamam mı? Yani on tane kovanın peteği değil toplayıp gideyim desem buradan e, ulaşımım biraz zaten eve kadar zor. O yüzden arının içerisine koyuyorum. Şimdi e, şu iç tarafa e, yani on beş yirmi gün sonra şurupluk koyup arıya hazır şu ver, şurup vermeye başlayacağım arkadaşlar. O on beş yirmi gün gelinceye kadar da e, bunun üzerine arının bir tane daha kek gireceğim arıya. Arıyı aç bırakmamak açısından, e, arının aç kalmaması açısından. O yüzden şimdi bu şurupluğu verdiğimde arı e, zaten Allah nasip ederse geliştiğinde, kovanın içi dolmaya başladığında hemen şurupluğu bir tane kaydırıp bu buradaki peteği hemen oraya vereceğim. Araya koyacağım yani. Yani bu petek yine araya geri verilecek ve e, bu yakın bir süreçte olacak Allah nasip ederse. O yüzden bu peteği boşuna taşıyıp hamballık yapmaya gerek yok. O yüzden e, şeyimiz, kovanımızın e, durumu bu şekilde yani. Önemli olan şu anda kovanınızı sıkıştırın arkadaşlar. Yani peteklerinizi arıyı kışın e, dağınık petekli arıyı kışlatmayın. Arı sıkışık olsun birbirine. Yani e, o zaman e, o arıdan daha çok verim alacaksınız. Arı daha iyi, daha rahat bir şekilde e, sizi e, memnun edecek. Arı daha rahat bir şekilde gelişecek arkadaşlar. Ve siz de bundan olabildiğince memnun olacaksınız. Güzel olacak. Arım gelişmiyor. Arım ondan sonra e, ne bileyim e, arıdan verim alamıyorum. Arım hasta oluyor. Hastalıklar oluyor. Hepsi arkadaşlar arının dağınık olmasından ve arının iyi beslenmemesinden kaynaklı. Yani nasıl bir insanlarda da aynı şekilde bu e, bünyeniz e, zayıfsa ve bu bünyeden e, e, zayıf kişilerin bünyesinde daima çok fazla rahatsızlık oluyor. Neden kaynaklanıyor bu? Çünkü e, iyi beslenmiyor insanlar ve iyi beslenmediği için de e, çok fazla rahatsızlanıyorlar. Yani arı konusu da aynı şekilde arkadaşlar. Hiç değişen bir şey yok. İyi beslerseniz arınızı, arınızın bünyesi güçlü olur ve güçlü olduğu için e, arınız e, yani ona nasıl besleme yaparsanız arınız o şekilde size geri dönüş yapacak. Şimdi size şunu bahsedeyim. Evet arkadaşlar, arımızı biraz dağıttık, arıları e, kameradan uzaklaştırdık ve e, şu anda rahat bir çekim yapabiliyoruz. Diğer çekim yapmış olduğum cihazla bu cihaz arasındaki farkı da bana e, söylerseniz arkadaşlar e, bundan çok memnun olurum. E, çünkü e, hangisi daha iyi olursa onunla çekim yapmak istiyorum. Size onunla video sunmak istiyorum. Bunun çekimi daha iyiyse bununla ses kalitesi, diğerininki daha iyiyse diğerinin de daha e, iyi olduğunu belirtirseniz e, şey yapabilirim. Bununla alakalı e, size yardımcı olabilirim. Şimdi arkadaşlar e, kaldığımız yerden devam edelim. E, dedim ya hani e, bazı arkadaşlar e, şey veriyor. E, nasıl söyleyeyim size, böyle bir reçete veriyor. İşte içerisine sirke koyun, limon koyun. Ondan sonra kekik koyun, onu koyun, bunu koyun. Yani bir sürü e, şey var. E, nasıl söyleyeyim size, yani hurafe var. E, onu koyuyorlar. Kimisi karpuz suyu koyuyor arının içerisine. Kimisi e, ne bileyim e, farklı farklı kendilerine icatlar buluyorlar. Bu hayvanlar e, onlar için e, karbonhidrat e, e, önemli olan. Yani bu, bu arılar siz içerisine kekik de koysanız, sirke de koysanız, ne koysanız koyun yani yiyeceklerini şurubunun içerisine. Bu arılar onun tatlı olduğu için tüketiyorlar. Ve onun içerisindeki onun bağırsaklarını bozacak, ondan sonra onu kötü yapacak, iyi yapacak şeyleri e, arılar bunu düşünmüyor. Yani onun tatlı olduğu için ne olursa tüketiyorlar onu. Şimdi size e, tavsiyem şu şekilde arkadaşlar. Yani birçok e, video çeken arkadaşım var. Bir birçok e, kanalda e, video e, yayınlayan, ondan sonra e, bilgisini, tecrübesini, birikimini anlatan arkadaşlar var. Ama size şunu söyleyeyim arkadaşlar. E, söylemek istediğim konu şu. E, yani bir tane kovanda bir şey denersiniz. O kovana zarar etmeyebilir ama başka bir kovanlarınızda belki etki gösterebilir. Belki rahatsız edebilir. Yani onların düşüncelerine saygı duyuyorum. Bu konuyla da alakalı çok şey yapmak istemiyorum. Yani onu takip edip ondan işte bu bilgileri almak isteyen arkadaşlar onlardan tabii ki takip edip bilgiyi alabilirler. Boşuna hani onunla şey yapmayalım. O konu üzerinden gitmeyelim şimdi. Benim düşüncem arkadaşlar, benim düşüncem bu konuyla alakalı arının olabildiğince doğal beslenmesi. Yani arıya arıya tatlı bir şeyler yani e, düşünün. Şimdi e, arıya tatlı tatlı bir şeyler vermemiz gerekiyor. Yani arıyı e, çok fazla kurcalamanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Arıyı direktman sağlıklı bir şekilde besleyin. Arınızın kekini, ondan sonra arınızın şurubunu gayet güzel bir şekilde hazırlayın. Olabildiğince şuruplarınızı koyu, sık bir şekilde sık besleme, iki güne bir veya gidebiliyorsanız her gün şeklinde arınızın yanına gidip ondan sonra olabildiğince koyu bir şurupla kışın arkadaşlar son zamanı, yani bu arıyı beslememize başladığımız ilkbaharın başı diyoruz ya, kışın son zamanı. Yani kışın son zamanı derken ne zaman? Şubat ayının ortaları gibi veya Şubat ayının başı gibi veya ondan sonra Mart ortaları gibi. Doğu için geçerli bu Mart ortaları. Yani oranın düzenini bilemiyorum. Geçen videomda da söyledim. Onun için kesinlikle bir şey konuşmuyorum. Yani oradaki arkadaşlar e, bunu konuları dikkate almasınlar. Sadece iklimlerini kontrol edip yani on beş on altı derecenin üzerine çıktığında dereceleri orada e, gündüz sıcaklıkları veya güneşli havalarda arılarını beslesinler yani. Onlar da o, o şekilde e, dikkat etsinler e, besleme e, Rejimlerine. Yani bizim buradaki, e, benim buradaki düzenim ise e, geçen yıl Şubat'ın başında başladım ben e, şuruplamaya arıları. E, çünkü hava soğuk gitti ve daha sonra ısındı. Şubat'ın onu gibi on beşi gibi. Bu yıl Allah nasip ederse o zamanlara doğru başlamayı düşünüyorum. Eğer ki kış nasıl olur mesela şu anda önümüzde Ocak sonuna doğru çok aşırı derecede bir havaların soğuyacağı söyleniyor. Onu takip ediyorum şu anda. Eğer ki o soğuklar gelir de geçerse ondan sonra arıyı uyandırmaya başlarım yavaşça. Anaya bakıcı olacak arıların e, arı sütü salgılamasını sağlatmamız lazım ve ana arıyı iyi bir şekilde besleyip ana arı da günlük yumurta adedini üç yüz, beş yüz, bin, bin beş yüz diye çıkarması lazım arkadaşlar. Yani bunun için de bizim beslemeyi yapıp arımızı e, e, bunu teşvik etmemiz gerekiyor. Yani beslemenin amacı bu arkadaşlar. Ondan sonra içerisine katılan premixlermiş, ondan sonra içine koyulan sirkelermiş, ondan sonra ne bileyim e, kekik suyuymuş, oymuş, buymuş. E, ama kekik suyunu biraz ayrı tutmak istiyorum. Yani kekik konusunda yıllardan beri kendim de kekik konusuna e, veriyorum yani ve bununla alakalı çok bir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. Hani bununla ilgili ama kekik yani denemedim hiç. Onun için bir şey şey yapmıyorum demiyorum ama kekik suyu e, dağdan topladığımız kendi kekiğimizi mesela e, biraz ılık suyun içerisinde böyle demleyip de daha sonra onun suyundan şurubun içine koyduğumuz, verdiğimiz oldu mu? Oldu. Ve e, ama geçen yıl hiç böyle bir uygulama yapmadım. Arılarım yine aynı gelişti. Daha da güzel oldu. Yıl da güzel gitti geçen yıl. Hani demek istediğim arkadaşlar, e, şu şey işine e, duyduğunuz, ondan sonra ne bileyim oymuş buymuş bunlara çok girmeyin. Arınızı düzgünce besleyin yoğun bir şekilde. Mesela üçe bir olur, yani iki buçuğa bir olur. Yani kışın o şeylerinde ilk arıya verdiğiniz şuruplarda bahara kaldırmak için arıyı bunların kesinlikle koyu olması lazım. Yani imkanı olan arkadaşlar gitsinler hazır şurup alsınlar. Yani ondan sonra Türk şekerim var, Nutribean'im var, ondan sonra e, Birinci'nin var mesela, birçok e, şurup markası var. Genelde bu üçü geçiyor. Bunun üçünden biri hanginiz maddi durumunuza göre uygunsa gidip onu alıp e, bundan verebilirsiniz arının ilk başlarında. Çünkü neden? O arıya bir enerji içeceği gibi geliyor. Yani onu verdiğinizde arıya, arı direktman e, bunu yiyip ateşliyor arkadaşlar yani ve e, doldurmayın şurupluğunu. Ne kadar çok verirseniz arınız o kadar gelişmeyecek. Azar azar ritimli bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Yani diyelim ki ilk başta bir çay bardağı da başlayın. Yani bir çay bardağı ne olacak demeyin. Arı onu oradan aldığında ona bir teşvik oluyor. Orayı beklemeye başlıyor artık. Siz ondan sonra iki güne bir götürdüğünüzde yarım su bardağı, bir su bardağı böyle geliştirerek arkadaşlar, kovanınız diyelim ki altı çıtanı yedi çıtanın üzerine çıktığında arının bal durumuna göre şurupluğunu binlek doldurabilirsiniz. O yüzden yani şey yapmayın. E, kesinlikle e, birden böyle e, coşup arıyı doldurmayın. Arı bütün yaşlı arıyı şurubun içerisinde boğar öldürürsünüz. Daha kovanınız geriye gider. O yüzden Yavaş yavaş gideceğiz. Azar azar gideceğiz. Bunun da zaman geldiğinde zaten bunların da bizzat videosunu çekip göstereceğim arkadaşlar. Videonun ilk başında çok fazla sağlıklı giriş yapamadım. Bununla ilgili kusura bakmayın. Ee, biraz e, yani konuşmaya başlamak için konuyu bulmak, e, konuyu biraz ben araya bakarken, video çekerken sizlere biraz bende spontane gelişiyor her şey. Yani öyle bir planlı şunu konuyu konuşayım, şunu anlatayım, bunun üzerinden gideyim değil yani arkadaşlar. Anlatmaya çalışıyorum bir şeyleri, göstermeye çalışıyorum size. O yüzden e, kusuruma bakmayın. E, yani sonuç itibariyle söyleyecek olduğum bunlar arkadaşlar. E, yani arıyı daha geliştirme zamanı, şu anda en sıcak bölgelerdeyim. Bölgelerden birindeyim yani. Mersin'den e, belki bir beş gün on gün Mersin bölgesinden geride olabilirim. Ama e, genel anlamda iyi yani iklim düzenim. O yüzden arkadaşlar zaten ilk bir şeyler yapacak olsak biz yapacağız burada. O yüzden e, takipte kalın. Videomuzu takip etmeyi, e, daha sonra da e, bu konuyla alakalı e, hangi konudan e, yola çıkmamı veya e, merak ettiğiniz konular adına video çekmemi istiyorsanız dediğim gibi yorumlar kısmına belirtin düşüncelerinizi. Ondan sonra e, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok arkadaşlara ulaşsın, daha çok kişilere yardımcı olalım. Arı geliştirme konusunda olsun, arı şey konusunda olsun. E, bunları e, yapalım birlikte. Videomu izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum arkadaşlar şimdiden. E, birlikte bunları yapabilirsek birlikte büyüyeceğiz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İzlediğiniz için videomu tekrar teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.